Esselamu Aleyküm.
Hoca efendi, Yahya Hoca gelsene sen.
خادمكم أسامة الرفاعي سيدي. بارك الله.
Üsame Rifâi efendim. Hoca efendi Suriye alimlerinden Üsame Rifâi efendim.
Selamun Aleyküm.
Evet, sen söyle.
Şeyh Üsame Rifai'nin kardeşi Şeyh Sariye, Şam alimlerinden.
Sariye Rifai.
Hızlı konuşalım. Tafaddal Yasin.
الشيخ مصطفى
İnşallah düzen değiştikten sonra, Suriye düzeldikten sonra tekrar bekleriz ziyaretini inşallah.
Suriye için dua istiyorlar sizden efendim, Suriye için. Ve nizam düştükten sonra Suriye'ye sizi tekrar bekliyorlar efendim, Suriye'ye, Şam'a. Size teşekkür ediyorlar Efendi Hazretlerim. İsmail Ağa'da Şam ulemasına oradaki hoca efendiler çok yardımda bulundular. Bundan dolayı size teşekkürde bulunuyorlar efendim.
Jazakumullahu hayran.
Müslümanlar için çok dua edin efendim. Peki efendim, hoca efendiler dua istiyorlar sizden.
Ya Rabbi hayırlı istekler ver.
Amin.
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 Hayırlı istekler ver ya Rabbi.
Amin.
Amin. Tercüme et. Hayırlı isteklerini veriyor.
Allahümme a'tihi hayra ma yatlubun.
آمين.
Amin.
Allahümme a'tihi hayra ma yatlubun.
Amin. Amin. Tamam, şey yapalım. Halleri var. Allah yardım aleyh. Suriye'nin büyük alimlerinden.
Usame Hoca.
Ha.
السلام عليكم.
Suriye Alimler Başkanı.
دعاء يا سيدي، دعاء يا سيدي.
Ne diyor?
Dua istiyorlar efendim.
Maşallah ne diyor?
Dua istiyorlar. Dua efendim.
İnşallah inşallah.
Amin. Amin.
Yani.
Bu da kardeşi efendim. Bu da kardeşi efendim.
Allah.
Babaları da şeyhmiş efendim. Hoca efendilerin. Sizi görünce diyor babamızı hatırlıyoruz diyor.
بارك فيكم. السلام عليكم.
Efendim.
Varsa.
السلام عليكم.
Aleykümselam.
السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. دعاء.